B D P'nin Diyarbakır'da mitingi vardı. Yine bildik görüntüler yaşandı sevgili izleyenler. Miting alanı terörist başı Abdullah Öcalan'ın posterleriyle donatıldı. Öncelikle mitinge katılan bir gençse MOBESE kameralarını tekmeleyerek parçaladı.
Emek ve demokrasi güçleriyle
Miting alanına terörist başı Abdullah Öcalan'ın posterini astılar. Alanda bulunan MOBESE kamerasını paramparça ettiler. Diyarbakır'da B D P mitingi vardı. B D P eş başkanları ve milletvekili adayları kürsüdeydi. Her yer terörist başının posterleriyle çevrelendi. yirmi beş metre yüksekliğindeki MOBESE direği üzerinde bir genç çekti dikkatleri. Yüzü maskeli genç dört tane MOBESE kamerasını tekmeleriyle parçaladı. Parçalanan kamera ise kalabalığın arasına düştü.
Sorunu birlikte çözeceğiz.
Daha sonra o genç milletvekili adaylarının bulunduğu sahneye ellerinde sözde terör örgütü bayrağıyla çıkarak kameralara poz verdi.